Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen dizi Veda Mektubu'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin büyük bir sabırsızlıkla beklediği yeni dizi yakında yayın hayatına başlayacak. Bakalım dizinin konusu ve oyuncu kadrosu izleyici tarafından beğenilecek mi? Eğer sizler de Veda Mektubu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.